Bugün inceleyeceğimiz kaynaklara şöyle bir bakınca, İslam'da ahlak konusunun ne kadar e, merkezde olduğunu görüyoruz.
Evet, kesinlikle.
Genellikle din deyince çoğumuzun aklına ilk ibadetler geliyor, değil mi? Namaz, oruç. Ama bu metinler, mesela İmam Gazali'nin Kimya-i Saadeti olsun, İslam ahlakı gibi eserler olsun, bambaşka bir şey söylüyor.
Çok daha temel bir noktaya işaret ediyorlar.
Aynen. Diyorlar ki ahlak ilmini öğrenmek, yani iyi huyu kötü huydan ayırmayı bilmek, her Müslüman için kişisel bir sorumluluk. Yani farz-ı ayn.
Hmm, bu ifade her şeyi değiştiriyor aslında.
Değiştiriyor. Mesele sadece iyi bir insan olmak değil, inancın bir gereği olarak güzel ahlaka giden yolları bilinçli bir şekilde öğrenmek. Peki bu yolculuğa nereden başlamalı? Ahlak bilgisi neden bu kadar vazgeçilmez görülüyor? Bu gerçekten de temel bir e, zihniyet değişimi gerektiriyor. Kaynakların vurguladığı kilit nokta şu. İman ettikten hemen sonraki ilk adım ahlakı öğrenmektir. Hemen sonraki adım.
Evet, yani hangi huylar iyidir, hangileri kötüdür, kalpteki hangi duygular haramdır, hangileri sevaptır, bunları bilmek, tıpkı abdestin nasıl alınacağını öğrenmek gibi temel bir görev.
Anladım. Burada kaynaklarda çok ilginç bir ayrım var. Farz-ı ayn ve farz-ı kifaye. Farz-ı ayn dediğimiz her bireyin şahsen bilmek ve yapmak zorunda olduğu şeyler. Kişisel sorumluluk.
Aynen. İşte ahlak bilgisi tam olarak bu kategoriye giriyor. Diğeri, yani farz-ı kifaye ise toplumda birilerinin yapmasıyla diğerlerinin üzerinden sorumluluğun kalktığı şeyler. Mesela tıp, mühendislik.
Yani herkesin doktor olmasına gerek yok.
Kesinlikle. Ama herkesin kendi ahlakının doktoru olması gerekiyor.
Herkesin kendi ahlakının doktoru olması, bu çok güçlü bir ifade. Peki bu doktorluğa başlarken teşhis etmemiz gereken ilk hastalıklar, yani o öğrenilmesi zorunlu kötü huylar neler? Kaynaklarda özellikle altı çizilen bazı kavramlar var sanırım.
Evet, liste oldukça net. Mesela hıkt, yani kin beslemek. Birine karşı içten içe öfke biriktirmek.
Hmm.
Haset, bu çok önemli. Başkasının sahip olduğu bir nimetin, bir başarının ondan gitmesini, yok olmasını istemek.
Kibir, yani kendini başkalarından üstün görmek.
Ve suizan, yani iyi olduğu bilinen bir insan hakkında e, kötü düşünmek.
Hemen kötüye yormak yani. Arasındaki farkı özellikle vurguluyor.
Evet, bu ayrım çok kritik.
Gıpta etmek, yani bir başkasındaki güzelliği görüp, ne güzel, keşke bende de olsa demek, onun yok olmasını istemeden. Bu ise tam tersine sevap sayılıyor.
Kesinlikle. Bir duygunun yönünü hafifçe değiştirmek, onu haramdan sevaba dönüştürebiliyor.
Niyetin gücü burada ortaya çıkıyor.
Tamamen. Niyet eylemin ruhunu değiştiriyor. Biri yıkıcı, diğeri yapıcı. Birinde kıskançlık ve yok etme arzusu var, diğerinde ise ilham alma ve dua var. Allah ona verdiğini hayırlı etsin, bana da nasip etsin demek. İşte bu içsel dinamikleri, bu kalp mekaniğini anlamayı bu yüzden bu kadar önemsiyorlar. Çünkü bu ince ayarları bilmeden yapılan ibadetlerin bile ruhu eksik kalabilir.
Peki kaynaklar konuyu daha da derinleştirip kötü huyların kökenine iniyor. Aslında sekiz temel kötü huydan bahsediyorlar ve bunların dört temel iyi huyun, yani dört erdemin ifrat ve tefritinden kaynaklandığını söylüyorlar.
Yani aşırısı veya eksikliğinden.
Evet, bu bir denge sanatı adeta. Aristoteles'in altın orta felsefesine ne kadar benziyor? İlk erdem hikmet, yani bilgelik. Bilgeliğin aşırısı nasıl kötü olabilir ki?
İşte burası çok ilginç. Hikmetin, yani aklı ve anlama gücünü doğru kullanma erdeminin aşırısına cerbeze deniyor.
Cerbeze.
Evet, bu zekayı, hile, aldatma, laf ebeliği gibi lüzumsuz ve zararlı işlerde kullanmak demek. Yani zekanın karanlık tarafa geçmesi. Günümüzdeki troll kültürünü, manipülasyonu düşünün. Bunların hepsi aslında cerbezenin modern görünümleri.
Peki azlığı?
Hikmetin azlığı yani eksikliği ise beladet. Bu da ahmaklık, aklı hiç kullanmamak demek. İyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayıramaz hale gelmek. Biri zekayı bir silah gibi kötüye kullanıyor, diğeri ise elindeki en büyük hazine olan aklı toprağa gömüyor. İki uç da felaket.
İkinci erdem şecaat, yani cesaret. Cesaretin aşırısının kötü olması fikri ilk başta gerçekten garip geliyor. Toplum bize hep daha cesur ol, gözü kara ol der. Kaynaklar cesaretle gözü karalığı nasıl ayırıyor? Yani bir kahramanla bir maceraperest arasındaki fark nedir bu tanıma göre?
Harika bir soru. Kaynaklara göre denge burada da hayati. Şecaatin aşırısı tehevvür.
Tehevvür.
Yani körü körüne atılganlık, yersiz ve ani öfke, sonunu düşünmeden, akıl süzgecinden geçirmeden her tehlikeye atılmak. Bu cesaret değil, akılsızlık ve yıkıcılık olarak görülüyor.
Bugün belki de toksik maskülenlik dediğimiz şeye benziyor biraz.
Çok benziyor. Yüzyıllar önce bu ayrım yapılmış. Cesaretin azlığı ise cübn, yani korkaklık. Korkulması gerekmeyen yerde sinmek, sorumluluktan kaçmak, pısırık olmak. Gerçek şecaet, bu iki uçurumun ortasındaki dar ve aydınlık yolda aklın rehberliğinde yürümektir.
Üçüncüsü, iffet. Yani ölçülü olmak. Bu kelime genelde daha dar bir anlamda kullanılır ama kaynaklar çok daha geniş bir çerçeve çiziyor sanırım. Tüm arzularımızla ilgili bir denge durumu bu. Peki bunun aşırısı ve azlığı nasıl tanımlanıyor?
Aynen öyle, çok doğru bir nokta. İffet burada sadece cinsel bir erdem değil, yeme, içme, konuşma, para harcama, tüm dünyevi lezzetler ve arzular karşısında ölçülü olma hali.
Peki aşırısı?
İffetin aşırısına fücur deniyor. Bu, dünya lezzetlerine doymak bilmez bir şekilde düşkünlük, her türlü taşkınlık, sınırsız bir haz arayışı. Hedonizmin kontrolden çıkmış hali diyebiliriz. Azlığı ise humud, yani miskinlik, donukluk.
Bu da başka bir aşırılık.
Tabii. Aklın ve dinin izin verdiği meşru ve sağlıklı zevkleri bile terk edip, bedeni ve ruhu zayıf düşürmek, hayattan tamamen elini eteğini çekmek, ne dünya nimetlerinin kölesi olmak, ne de onlara tamamen sırt çevirmek, denge.
Ve son olarak adalet. Adaletin aşırısı nasıl olabilir ki? Bu kavramı hep mutlak ve en üstün iyi olarak düşünürüz.
Kaynağın bu konudaki tanımı gerçekten ufuk açıcı. Adaletin sınırını aşmak zulüm olarak tanımlanıyor.
Zulüm.
Evet, başkasının hakkına tecavüz etmek. Kendi adalet anlayışını veya doğrunu dayatırken başkasının sınırlarını ihlal etmek de bir zulümdür. Adaletin noksanlığı yani eksikliği ise haysiyetsizlik. Bu çok çarpıcı.
Yani, yani kendine yapılan zulmü, hakareti, haksızlığı sineye çekmek, aman ağzımızın tadı kaçmasın diye kendi hakkını savunmamak, bu da bir ahlaki zafiyet olarak görülüyor. Kaynağın şu cümlesi her şeyi özetliyor. Adalette bütün iyilikler toplandığı gibi zulümde de bütün kötülükler toplanmıştır. Vay canına. Yani adalet diğer üçünü de kapsayan bir şemsiye gibi.
Aynen öyle.
Peki, tamam bu kadar hassas dengelerden, adeta bir ip cambazı gibi yürümemiz gereken yollardan bahsediyoruz. Bunları hayatımıza nasıl entegre edeceğiz? Bu bir yetenek mi yoksa öğrenilebilir bir şey mi? Kaynaklar güzel ahlakın formülünü veriyor mu? Hem de çok net bir şekilde veriyor. Diyor ki, güzel ahlak, ilim ve edep öğrenmekle, iyi insanlarla arkadaşlık etmekle elde edilir. Çok net. Kötü ahlakın kaynağı da tam tersi. Cehalet ve kötü arkadaşlar. Bu kadar basit ve bu kadar derin. Hayvanların bile eğitimle ehlileştirilebildiğini, yabani bir elma fidanının aşı ve bakımla çok daha lezzetli meyveler verebildiğini hatırlatıyorlar. Yani insan haydi haydi.
Tabii, insan gibi şerefli bir varlığın ahlak eğitimiyle ne kadar yüceleceğini düşünün diyorlar.
Bu bir süreç. Hadislerde de sizin imanca en güzeliniz, ahlakça en güzel olanınızdır denmesi, imanla ahlakın etle tırnak gibi olduğunu gösteriyor. Biri olmadan diğeri eksik kalıyor.
İyi arkadaşlarla olmak, bu sadece onlardan iyi şeyler duymak değil sanırım, aynı zamanda onların bir yansıması olmak, onlara benzemek. Peki kaynaklar bu yolda ilerlediğimizi, güzel ahlaklı olmaya başladığımızı gösteren somut işaretler, alametler veriyor mu?
Elbette ve bu alametler de çok pratik.
Mesela?
İnsaflı olmak, yani kendi hakkın için istediğin bir şeyi başkası için de isteyebilmek.
Empati yani.
Evet, arkadaşının küçük hatalarını görmezden gelmek, büyütmemek, insanlar hakkında hemen kötüye yormamak, yani hüsnü zannetmek, başına gelen sıkıntılara, eziyetlere sabırla göğüs germek, sürekli şikayetçi olmamak.
En zoru bu galiba.
Belki de. Ve en önemlisi, odağı sürekli başkalarını eleştirmekten alıp kendi kusurlarıyla meşgul olmak. Bunlara ek olarak güler yüzlü ve tatlı dilli olmak da sayılıyor. Aslında hepsinin temelinde projektörü dış dünyadan alıp kendi içimize çevirmek var.
Bu konuda kaynakta geçen Ebu Osman el-Hayri kıssası beni çok etkiledi. Bir ziyafete davet ediliyor, kapıya kadar gidiyor, içeriden biri çıkıp kusura bakmayın yer kalmadı diyor. Geri dönüyor.
İnanılmaz bir sabır.
Biraz sonra tekrar çağırıyorlar, gidiyor, yine kapıdan vazgeçtik, sizi alamıyoruz diye geri çevriliyor. Bu durum birkaç kez tekrarlanıyor, sonunda içeri alıp sizi sadece deniyorduk, gerçekten ne kadar güzel ahlaklı olduğunuzu görmek istedik diyorlar.
Ve onun cevabı?
Onun verdiği cevap ise insanın tüylerini diken diken ediyor. Bu gördüğünüz o kadar da matah bir ahlak değildir. Bir köpeği de çağırsanız gelir, kovsanız gider. Bu inanılmaz bir tevazu, kendini hiçe sayma hali. Bu kıssanın en vurucu yanı Ebu Osman'ın tepkisizliği değil, tepkisinin ardındaki bilinç. Orada bir ego savaşı vermiyor, hakarete uğradığını düşünüp öfkelenmiyor.
Evet, kişisel almıyor. Aynen. Davranışı ahlakın bir kas gibi, pratikle, egzersizle geliştirilen bir yetenek olduğunu gösteriyor. Kendisine yapılanı kişisel bir hakaret olarak algılamıyor bile. İşte kaynakların işaret ettiği o meşakkatlere katlanmak ve şikayetçi olmamak tam olarak bu bilinç seviyesi. Bu doğal bir tepki değil, öğrenilmiş ve içselleştirilmiş bir ahlaki duruş.
İnsanın kendi kusurlarını görmesi belki de en zoru.
Ego sürekli bir savunma mekanizması kuruyor, bahaneler üretiyor. Kaynaklar bu duvarı yıkmak için de pratik yöntemler sunuyor. Birincisi, güvendiğin, samimi olduğuna inandığın bir dosta gidip açıkça sormak.
Bu çok zor.
Lütfen bana dürüstçe söyle, ben de gördüğün ve hoşlanmadığın huylarım nelerdir? Bu müthiş bir cesaret istiyor.
Hem de nasıl? İkincisi ise daha da radikal. Kaynaklar diyor ki, düşmanlarının sana söylediklerine kulak ver. Bu inanılmaz bir zihinsel jimnastik.
Neden?
Çünkü düşman insanın ayıplarını arayıp bulur ve yüzüne çarpar diyor. Dostun seni kırmamak için söylemeye çekindiği şeyi düşmanın zevkle söyler. Normalde içgüdümüz hemen savunmaya geçmek, karşı saldırıya geçmek olur. Ama kaynaklar diyor ki, dur, bir dinle. O zehirli sözlerin içinde senin için şifalı bir hakikat gizli olabilir.
Bu, egoyu tamamen bir kenara bırakıp üç yüz altmış derecelik bir geri bildirime açık olmak demek.
Tam olarak bu.
Bu gerçekten inanılmaz. Yani seni en çok sinirlendiren, en çok eleştiren kişinin aslında sana en büyük iyiliği yapıyor olabileceğini söylüyor kaynaklar. Bunu sindirmek bile başlı başına bir ahlaki egzersiz. Üçüncü yöntem neydi?
Üçüncü yöntemse daha içsel bir gözlem. Başkasında görüp de hoşlanmadığın, seni rahatsız eden bir davranışı kendinde de aramak. Mümin, müminin aynasıdır sözünün bir manası da bu olarak yorumlanıyor.
Yani başkasında kendi yansımamızı görüyoruz.
Aynen. Kendi potansiyel hatalarını görüyorsun. Bu dedikoduyu ve eleştiriyi bir öz farkındalık aracına dönüştürüyor. Hani Hazreti Lokman'a edebi kimden öğrendin diye sorduklarında verdiği edepsizden cevabı da tam olarak bu. Onların yaptıklarını görmüş ve ben bunları yapmamalıyım dersini çıkarmış.
Negatif bir durumu pozitif bir öğrenme fırsatına çevirmiş.
Kesinlikle. Kendini başkalarının aynasında görmek, kusurlarını fark etmek. Bu aslında çok daha büyük bir hedefe hizmet ediyor sanırım. Kaynaklar bu kişisel düzeltme çabasını nihai bir noktaya bağlıyor. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak. Bu ifade kulağa çok büyük, çok iddialı geliyor. Ne anlama geliyor bu tam olarak? Bu, Allah'ın güzel isimlerinin ve sıfatlarının yansımalarını kendi karakterinde, kendi kapasiten ölçüsünde ortaya çıkarmaya çalışmak demek. Yani bir tür ilahi olana öykünme, onun boyasıyla boyanma çabası.
Örnek verebilir misiniz?
Tabii kaynak bunu çok güzel örneklerle açıklıyor. Mesela Allah settardır, yani günahları ve kusurları örtücüdür.
O halde sen de bir kardeşinin kusurunu, aybını gördüğünde onu örtmeli, yaymamalısın.
Anladım.
Allah kerimdir, yani çok cömerttir. O halde sen de elinden geldiğince cömert olmalısın. Allah gaffardır, yani affedicidir. O halde sen de affedici olmalısın. Özellikle intikam almaya gücün yeterken affetmenin değeri üzerinde çok duruluyor.
Evet, bu çok önemli bir nokta.
Musa peygamberin "Ya Rabbi senin katında en değerli kimdir" sorusuna Allah'ın intikam almaya gücü yeterken affedendir cevabını vermesi bu noktayı mühürlüyor. Bu ahlakı sadece sosyal bir kural olmaktan çıkarıp ilahi bir referans noktasına bağlamak demek.
Ve kaynaklar sadece bu kişisel yolculuktan bahsetmiyor. Bunun toplumsal bir boyutu olduğunu da çok net bir şekilde hatırlatıyor. Yani olay sadece bireyin kendini kurtarması değil, özellikle çocukların eğitimi konusunda ebeveynlere çok büyük bir sorumluluk yüklüyor.
Evet, bu konu çok vurgulanıyor.
Çocuklarını İslam terbiyesi üzerine yetiştirmeyenlerin hem bu dünyada hem de ahirette başları büyük derde girer gibi çok keskin bir ifade var. Bu, ahlakın nesilden nesile aktarılması gereken en değerli miras olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Çünkü ahlaklı bireyler ahlaklı bir toplum oluşturur. Metinler, Müslümanların sayıca çok olmalarının tek başına bir anlam ifade etmediğini, asıl meselenin ahlaki olarak Kur'an'ın istediği seviyeye gelmek olduğunu belirtiyor. İşte o zaman toplumsal bir ilerlemenin, huzurun ve başarının geleceğini söylüyor.
Burada şükür kavramına da bir atıf var sanırım.
Evet, çok önemli bir atıf. Şükretmek sadece dille teşekkür ederim demek değil, Allah'ın verdiği nimetleri, aile, toplum, sağlık, akıl gibi onun emrine uygun yani ahlaklı bir şekilde kullanmaktır. Kaynak diyor ki, Allah'ın vaadi bu şekilde şükreden yani elindeki nimetleri ahlakla ve adaletle kullanan bir toplumun mükafatlandırılacağı yönündedir. Yani olay bir anda kişisel bir mesele olmaktan çıkıp topyekün bir toplum projesine dönüşüyor.
Özetle elindeki kaynaklar bize İslam'da ahlakın bir süs ya da lüks değil, binanın temel direklerinden biri olduğunu gösteriyor. Önce bu ilmi öğrenmek, iyi ve kötü huyları tanımak, o dört temel erdemde dengeyi bulmaya çalışmak, iyi insanlarla bir arada olarak onlardan ilham almak ve sürekli kendini gözlemlemek.
Güzel ahlaka giden yolun taşları bunlar.
Aynen. Özellikle edebi edepsizden öğrenmek ve mümin müminin aynasıdır fikirleri, başkalarına bakarken bile aslında odağın her zaman kendimizde olması, kendimizi düzeltmemiz gerektiğini hatırlatıyor.
Bu ayna metaforu üzerinde biraz daha duralım istersen. Eğer bir mümin diğerinin aynasıysa, bu sadece başkasında kendini görmek anlamına gelmez. Aynı zamanda sen de başkaları için bir aynasın.
Peki sen etrafındakilere neyi yansıtıyorsun? Başkalarının davranışlarında gördüğün ve seni en çok rahatsız eden, en çok eleştirdiğin şeyler acaba senin de farkında olmadan etrafına yansıttığın ama kendi yüzünde göremediğin kusurlar olabilir mi?